Tanıyor musunuz? YouTuber'ız.
Tanıyor musunuz yani? Ha. <laughs>
Bizim bu atladığım bir cezamız. Böyle aramızda bir ceza vardı. Bunu yapacaktık, hala harekete geçirmedik. Sokağa gideceğiz. Dünyanın en tüyler ürpertici var. Tüy dikici şeyi yani. Merhabalar, ben ünlüyüm. Beni tanıyor musunuz? <laughs> Rezil.
Tanımıyor musun?
Bağırınca evet.
Bizi tanımıyor musunuz?
Niye bağırdın ki?
Senin, sen tenis değil mi?
Niye bizi tanıyorsun sandım bir anda.
Şeyde oynayan. Siz kimsiniz?
Oyum.
Heh.
Bak tanıdı.
Biz YouTuber'ız.
YouTube. Bu milli mücadele.
Aynen. Milli futbolcu mu?
Ay şey değil, tenis.
Neyci?
Tenis.
Onu tanıyor musunuz?
Tenisçi mi?
Hı?
Tina, tenis?
Ben bunu hiç görmedim ama.
Saniye.
Yani.
Ben gül gülmeme challenge yapıyorum. Denemek ister misin?
Kimden ben?
Gel, yakınlaş. Hazır mısın? Bir, iki, başladık.
Para ödülü kazandın.
Ben ben.
<laughs> Para dağıtmak için videoya çıkmışlar oğlum.
O keşke çocuk olsaydı.
Dur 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 sakin.
O
Gülmezseniz para ödülü.
gülerseniz de
Tamam ben, abi benim sıram.
Gülerseniz de iki katı.
Tamam abi benim sıram.
Yap.
nasıl ya? Nasıl başarı var? Sen mesela güler misin?
Sıra sende.
Bir daha oynasak iki yüz mü?
Evet.
Hazır mısın?
Tamam bir daha.
Bir, iki,
Beş kere oynayacağım. Ya
<laughs> Beş kere oynayacağım.
da yüz.
o bir kere ya.
Para yetmez mi? Kaç T L?
Yeter herhalde.
Para yetmez.
Hepsi sizin, hepsi sizin.
Ah.
Ver ver. Yemin et.
Ama bağırırsanız oyun iptal.
Yemin et. Tamam ver ver. Yemin et.
Dur sırayla ama. Ne?
İkinci.
Bencil şişman ya. Hepsini ver diyor.
Peki hile yapabilir miyim? Hile.
Yap.
Sonra.
Say.
Gülerse iki katını, gülerse iki katını vermiyor muyduk ama?
Bir daha yapabilir miyim? Ben bir daha.
Dur dur. Bilgi yarışması yapıyoruz.
Bilgi tamam.
Nereye oturalım?
Oraya.
Orası güzel, karanlık hem.
Ben gideceğim. Benim sıram.
Tamam. Yani gel beraber yapalım.
Ben gidiyorum ya. Benim dersim var.
Tamam, sen bilirsin. Şimdi e, kaçıncı sınıftasınız?
Üç. Üç. Dört. Abi e, annem tanımadığınız kişiden e, bir şey almayın dedi. Ben aldım.
Oo.
Kamu spotu, vallahi kamu spotu.
Harbi kamu spotu la.
Ben gülen güzel diye.
Ben annenle konuşurdum ama sen bilirsin.
Tanımadığımız kişilerden para almayın.
Annem hep dışarıda.
Ve şeker de almayın.
Az önce aynısını düşünüyordum biliyor musun? Dedim ki lan acaba kız şüphelenip kaçtı mı? Hani annesi zamanında uyardı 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 da hani acaba dedi ki lan hani sıkıntılı bir şey tanımıyor sonuç olarak. Sıkıntılı bir şey olabilir diye kız kaçtı mı diye düşündüm. Annesi zaten ondan sonra hemen tanımadığınız kişilerden almayın demiş.
Aa, zenginmişsiniz.
Arabasını da binmeyin. Bayağı bir.
Benim sıram.
Yo, harçlık çikolata falan alırsın diye şey yaptım ben.
Ben
Tabii bence güzel, bence okey yani.
Tamamdır.
Annesi güzel bir davranış bence bu annesinden.
Tamam.
Tanımadığı insandan bir şey alma.
Atatürk kaç yılında ölmüştür?
Ee, neydi neydi?
Doğmuştur diyeceksin.
Neydi? Dört mü? Beş mi?
Yılı söylesen yeter. Aa, bilmiyor musunuz?
Dört mü? Beş.
beş yılında.
Evet.
<laughs> beş yılında değil. <laughs> Nasıl bilmiyorlar oğlum?
Atatürk kaç yılında doğmuştur?
İyi
Direkt tam bu yaşlarda da zaten doğrudan beş yüz yetmiş dört.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
beş.
Çocukları kırma.
Basit.
Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ee, neydi?
Oğlum siz kaç yaşındasınız?
On bir. Ben on iki.
Bilmiyor musunuz? Türkiye'nin başkenti.
Oğlum gülüyoruz da. Allah Allah, nasıl bilmiyorlar ya?
Ya ben şey basit.
İstanbul.
Türkçe İstanbul mu? İstanbul. İstanbul.
Doğru.
Zengin. Motor al.
Aa. Çocuklar nasıl bilmiyor oğlum bunu?
Motor al. Motosiklet.
Dur bir saniye. So- Oğlum bir durun lan. Soruyu düşünüyorum. Türkiye'de kaç bölge vardır?
Kaç? Çok kolay. Söyleme.
Şık, şıkları söylüyorum. dört, beş, altı, yedi.
Yok. Söyle.
Doğru. Bu, bu sefer harbi doğru.
Ben söyledim ama.
Abi bayağı.
Bu vardı. Bana da. Mersin. Mersin.
Bir, siz nerelisiniz?
Suriyeli.
Amına koyayım. <laughs> Ulan ben de diyorum niye bilmiyorlar amına koyayım. Millet de orada şey diyor işte Türkiye'deki eğitim sistemi. <laughs> Oğlum bebeler Türk değilmiş.
Mersin. Mersin.
Bir, siz nerelisiniz?
Suriyeli.
Ulan ben de diyorum niye bilmiyorlar ya. Türk değilsiniz değil mi?
Ama ırkçı olmadığını kanıtlandı.
Abi biz biliyoruz.
Ben Türk sınırından ben hepsi aldım.
Biliyoruz.
Bu da bir sosyal deneydi bu arada.
Celal Baba.
Bu çocukların hepsini ben getirdim.
Evet,
Irkçı olmadığını kanıtlamak için.
Suriye'nin başkenti neresidir?
Bay bay.
Ya unuttum ya.
Oğlum ana vatanını bilmiyorsun.
Ne? Bilmiyorum, ben beş yaşındayken geldim. Hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam, doğru.
Ben
Sana sorabilir miyim soru?
İstemiyorum. Annem dedi hiç kimseye bir şey alma.
Bir kedinin kaç tane ayağı vardır?
Dört. Oha çok kolay ki.
Sıradaki soru.
Ayağın kaç numara?
Ayağım ee, otuz beş.
O nasıl ya?
Ha?
Abi bu da bir bilgi.
otuz beş, otuz sekiz. Haydi otuz dört, otuz dört mü?
Oğlum
otuz sekiz. Valla zengin oldum.
Dürüst olduğun için bir yüz T L daha. Sıra sende. Burnun akıyor da. Burnun akıyor.
burnundan akıyor. Temizlediği için.
Bana.
Burnunu çektiği için. Sana da iyi bir insan olduğun için. Ee,
Voleybol oynuyor musunuz?
Ne?
Iy ne ıy lan küçücük çocuk oğlum, Allah Allah. Iy ne oğlum? Küçücük velet la.
oynuyoruz.
Neyler?
Her şey oynuyor. Oley!
Top var mı? Smaç basıyorsun.
Var var var. Var var lan. Bir, iki.
Ama zamanlama önemli.
Tamam. Bana at dediğini atacağım.
Ben tam şuraya geldiğimde atarım.
Tam şuraya. Tamam.
Ayakla nasıl atabilirsin?
Bir elle yapacağız, sonra ayakla.
Oy! <laughs>
Allah'tan kırılmadı.
Ay ben atayım bir kere.
At.
Yere ben.
Sen de şur- şuraya doğru at, şurada basayım. Şuraya atabilir misin?
Oha!
Topu atacaksın ya.
Ha. Ya.
Ama şuradan at.
Ben ben.
Oğlum bir dur, hazırlanayım.
<laughs> O çocuk basket atmaya çalışıyor şu an.
Direkt. Bir daha.
Dur dur dur. Ben koşarken atacaksın. Anladın? Ama hemen at da.
O basket atmaya çalışıyor, anlamadı o. <laughs>
Zıplayacağım ya. Ben at dediğimde at. At.
Güzeldi. Güzeldi.
Ama şuraya geçsene tam.
Potayı kıracak.
Gel böyle. Burada dur.
Ha.
Üstünden mi atlayacak? <laughs>
Üzer, üzerinden basacağım.
<laughs> Ne?
Gel.
Çocuğun üzerine mi basacaksın?
Bir şey olmayacak, korkma. Siz şöyle bir çekilin bir.
Bir dakika anla.
Çocuk da tam işte bak, çocukluk bu işte, anladın mı? Sıfır sorgulama, sıfır inceleme, hiçbir şey yok. Biri bir şey dediği zaman yapacak ya da bir şey gördü yapacak. Çocukluk bu işte oğlum.
Vallahi.
<laughs>
Burada dur.
Abi bebeğin üstüne düştü.
Ha.
Üzer, üzerinden basacağım.
<laughs> Ne?
Gel.
Çocuğun üzerine mi basacaksın?
Bir şey olmayacak, korkma. Siz şöyle bir çekilin bir.
Bir dakika anla.
Vallahi.
<laughs> Çocuğun kafaya indi o. <laughs> Ulan ya.
Çocuğun üzerine mi basacaksın?
Bir şey olmayacak, korkma. Siz şöyle bir çekilin bir.
Bir dakika anla.
Vallahi.
<laughs> Oy. Dünyanın en gereksiz, en saçma videosu. Ama sıkılmadan izledim amına koyayım. Nasıl oldu bu ya? Sürekli bir şey bekledim. Anlamadım ya.